Bir tane bot geliyor onlara. Dikkatli ol şu önümüzdeki evde.
Adamlar nerede? Bir konum atın ya.
Önümüzdeki evde diyorum.
Önümüzdeki evde
Bak sıkıyorlar.
Tamam.
Biri önümüzdeki evin şeyinde. Bomba var mı? Yok. Seni bekliyor.
Oha.
İkisini aldım.
İnşallah.
Destek gelin. Dışarı biriniz alın, ben koruyacağım. <clears throat> Buradan dışarı koruyorum.
Tamam ben alıyorum dışarı.
Şimdi bir arkadaşı var elimde. Tamam, hepsi öldü, alabilirim dışarı. Dur geliyorum.
Adamsın.
Okey okey. <laughs>
Uzi
Yakın mesafeden iyidir.
AKM'de mermi yok işte, sıkıntı var. Ercan uğruyor yine botlara.
Düş artık ya. Denk geldi ya, gördüm.
5 5 5 kilo oldu ha, sayıyorum ben.
Boşa gitmesin. Aynen. Adamın gözü benim nerede ya?
5 kilo oldu.
İyi kill alırsak atarız.
Artık 5'ten sonra salmalısın ya birkaç tane.
Olmaz.
Ya, Ercan abi bir yukarı çık abi.
Aslında
Yukarı yukarı.
yo yo yukarı çıkmayacağım. Arabanın tekerini alacağız. Şuradan duralım şurada.
Tamam dur. Alan da geliyor Ercan.
Farkındayım da bu araba. Ha gidiyorlar.
O gitti gitti gitti.
Ana araca bindi.
Tek kişiymiş ya bu.
Tek, tek kişiymiş.
Ondan dolayı sıkmıyorlar demek ki.
AVM'sini alırım Enes.
Vay arkadaş, yanlışlıkla kaskı bıraktım. Biri kaskımı aldı.
Ben
MK'yı alayım, onu da aldılar ya. <laughs> Ne yam yapsınız ya.
Oha oha oha, nasıl daldınız lan siz? Şu arabayı alalım. Alalım. Araba patlak.
Arabayı alma, o hasarlandı. Bizim arabayla devam.
Aynen öyle, düz önümüzde.
Bu birini gördüm.
Solda.
Solda.
Nerede?
Yatacak oraya. Dikkatli olun.
Nerede?
Solda bir yerde bak, şurada önümüzde. 150 yönünde. Şimdi sıkacak zaten.
Oha.
Ha, önümde. O düştü.
Gördüm Ercan. Benim içi, kulübenin içine girdi.
Tamam, basalım.
ne biçim kastı lan var ya. Aha abim bir sıkıyor.
Solumuzda birisi varsa sıkıntı.
Kulübenin içinde. Oha.
Adam evin arkasında.
Oha.
<clears throat> Ben direkt bitiriyor. Allah'ım.
Bitirmesin.
Vallahi bomba atacak sanki. Yalnız sizi gördü ha. Sizi gördü.
Tamam ben birini aldım.
Abi İlyas abi sizi gördü.
Canaz İlyas.
Şurada şurada şurada.
Tamam tamam öldü.
Süpersin Ercan.
Sen Enes'i al, ben şeyi alayım. İlyas'ı.
Ben düştüm düştüm. Heh. Ercan uzaktan şey kar deniyorlar Ercan.
Gel gel Nişar Hüseyin. Gel gel Nişar Hüseyin çabuk bana gel.
Nişar neredesin? Bitti bitti adamlar. Koş şeyi al Enes'i.
Nişar bitti adam
Şeyle
Ya var ya.
Nişar.
sizinle uğraşabiliriz dostlar. Bunlar evlerdeler ya kesin. Düşürdüm, alın onu. Tamam öldü. 10 kilo oldu. Bakalım.
Direkt mi öldü?
Ha yok ölmedi direkt. Kaç tane mermi sıktım adamı, direkt ölmedi.
Oha.
Bak biri arkadaşı geliyor. Şurada bayağı yedi. De avuk bu mesafeden pek etkili olmaz. Basalım ya hadi uğraşmayalım.
Groza var abi.
Go go.
Göremedim arkadaşını.
Adamların arabasını bunun şeyi gitmiş ya. Ölmüş ama işimizi görür oraya kadar.
Adam var, sağda adam var.
Tamam cover alacak yer var, sıkıntı yok. Olsa da.
O sağdaki evlerde Ercan. Sağdaki evde.
Solda da birisi var, dikkatli olun.
Oha.
Soldaki sıkıyor.
Arada mı kaldık? İyidir arada kaldık.
Aynen öyle.
İlyas senin tarafından geliyorum dur.
Şu aşağıdakinin
Aşağıdaki sıkıntı.
aşağıdakinin canı yoktu ya Ercan.
Yalnız alan bayağı büyük, her yerde adam olabilir ha, dikkatli olun. Küçüldü alan bayağı. Yani çok alan küçük, çok kişi var, yanlış söyledim.
Adam çatıya çıktı herhalde. Şu evin çatısında Ercan.
Aynen tersimizde de birisi var. Görüyorum adamı aşağıda. Canı canı bayağı az.
Burada köşede.
İlyas sağdan sağdan açılalım o adama. Gel takip et beni. Tamam. Go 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 basıyoruz.
Düştü mü?
Düştü. Gel benle, gel benle.
Haydi basalım. Geliyorum. Oo. O tek değil.
Biri daha düştü. Canım çok az, can basmam lazım.
Hadi Enes basalım.
Adam üstümde.
Basıyorum abi.
Atladı. Birini daha aldım.
Çık, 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 çık. Oha. İki kişilere Enes,
Düştün mü sen? Öl, ölme
Direkt
aynen Enes'in olduğu
Enes.
bitiriyorlar ya.
şeyde. Üç kişiler.
Öleceğim galiba ben.
Üç kişiler. Ercan oraya bir bomba sallasana. Bir bomba salla. Üç kişiler. Ercan geliyor.
Ya canım azdı.
Ya.
Yapacak bir şey yok.
Bunlar üç kişi.